Üniversite ek tercihleri sona erdi. Üniversite ek tercihlerinin sonuçları ne zaman açıklanır? Biraz sonra videomuzda bundan bahsedeceğiz ve de lise düzeyi K P S S sınavı vardı. Lise düzeyi K P S S sınavı başvuruları da sona erdi. Lise düzeyi K P S S sınavı için geç başvuru tarihleri var. Biraz sonra geç başvuru tarihlerine bakacağız. Ne zaman geç başvurular yapılabiliyor? Normal tarihlerde kayıtları kaçırdıysanız lise düzey K P S S sınavına girecekseniz geç başvuru tarihlerinde de yine lise düzeyi K P S S sınavına başvuru yapabilirsiniz. Öncelikle ek tercih sonuçları, üniversite ek tercih sonuçları ne zaman açıklanır? Kısaca bundan bahsedelim. Üniversite ek tercihleri için herhangi bir uzatma vesaire olmayacak veya geç başvuru tarihi vesaire yok. Üniversite ek tercihleri on üç Eylül'de sona erdi. Eğer ki tercih yapabildiyseniz arkadaşlar ek tercih sonuçlarını bekleyeceksiniz. Ek tercih sonuçları ne zaman açıklanır? Normal birinci tercih sonuçları arkadaşlar on günde açıklanmıştı ancak ek tercihler o kadar sürmeyecektir. Çünkü ek tercihlerde normal tercihlere göre daha az öğrenci başvuru yapıyor. O yüzden sonuçları da erken açıklanacaktır. dört beş gün içerisinde biz sonuçların açıklanmasını bekliyoruz. Ek tercih sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Üniversite tercih sonuçlarının açıklanmasıyla ilgili herhangi bir tarih verilmiyor. Sonuçlar sistemde hazır olduğunda açıklanıyor. Ek tercih sonuçları ne zaman hazır olursa açıklanacaktır. dört beş gün içerisinde açıklanmasını bekliyoruz. Lise düzey K P S S sınavı başvuruları da biraz önce söyledik zaten on üç Eylül'de sona erdi. Geç başvuru tarihleri var. Geç başvuru tarihleri ne zaman? Hemen bakalım. ÖSYM'nin lise düzey K P S S sınavıyla ilgili yayınlamış olduğu kılavuza bakalım. Burada geç başvuru tarihlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar yirmi bir yirmi iki Eylül tarihlerinde geç başvuru işlemlerinin yapılacağını görüyoruz. Lise düzey K P S S sınavına başvuruları kaçırdıysanız bu tarihlerde yine başvuru yapabiliyorsunuz. Geç başvuru tarihlerinde sınav ücreti arkadaşlar artırılıyor. yüzde elli artırılıyor. Normalde K P S S sınavının başvuru ücreti yüz otuz T L idi. Geç başvuru tarihlerinde kayıt yaparsanız arkadaşlar yüzde elli artırımlı olarak kayıt yapacaksınız. Yani ücret ödeyeceksiniz. Yani geç başvuru tarihlerinde arkadaşlar başvuru yaparsanız yüz otuz T L değil de yüz doksan beş T L ücret ödeyeceksiniz. Geç başvuru tarihlerinde başvuru yapmak isteyen arkadaşlar da bu tarihlerde başvuru işlemlerini yapabilirler. Geç başvuru tarihlerinde de yine K P S S sınavına başvurular aynı şekilde olacak. Kanalımızda K P S S başvurularıyla ilgili videolarımız zaten mevcut. Onları izleyebilirsiniz. Geç başvuru tarihlerinde de başvuru işlemleri aynı şekilde olacak. Sadece ücretlerinde artış olacak. yüzde elli artırımlı olacak. Lise düzey K P S S Ortaöğretim K P S S sınav tarihi de arkadaşlar altı Kasım. altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sınav yapılacak. altı Kasım saat onu çeyrek geçe sınavınız başlayacak ve yüz otuz dakika sürecek. Lise düzey K P S S sınavıyla ilgili de bilgiler bu şekilde arkadaşlar.